Sayın basın mensupları, iki bin üç yılından bugüne ülkemizin tek epilepsi hasta derneği olarak epilepsililere eğitsel, sosyal, psikolojik, hukuki hakları için elimizden geldiği kadar destek vermeye çalıştık. Bu sefer seçime girecek otuz altı partinin başkanı, başkan yardımcısı, milletvekillerimizi, e, epilepsi farkındalık gününde bizlere ses vermesi için Twitter'a davet ettik. İntiharlarda dünyada ve ülkemizde birinci sırada, işsizlikte ülkemizde açık ara farklı birinci sırada olan epilepsililer, dünyada engel derecesi saptanamayan tek hastalık ile ne engelli ne de engelsiz kategorisindeler. Toplumsal bilincin yeterince gelişmemesinden dolayı epilepsililerin işe giriş, evlilik, askerlik, okula kayıt, sportif, sanatsal, sosyal faaliyetlere katılımda bulunma gibi birçok alanda halkın çekimser yaklaşımına tanık oluyoruz. İşte bunun için bugün sizlerin bizim sesimiz olmanızı rica ediyoruz. Lösemi, Alzheimer, M S, Down, çölyak gibi birçok hastadan daha fazla sayıda olduğumuz halde aileleri dört kişi olarak varsayınca dört milyon kişiyi etkilememize karşın sosyal sorumluluk sahibi olduğunu söyleyen hiçbir belediye, devlet kurumu, iş insanı bugüne kadar sesimizi duyup bizlere destek olmadı, ekonomik destek olmadı, duyurmadı. İlk kamu ile çalışmamız yirmi sene sonra ilk kez bu dönemde epilepsilileri ve toplumu bilinçlendirme projesi olarak gerçekleşiyor. yirmi altı Mart Epilepsi Farkındalık Günü'nde sesimiz olan siyasetçilerimize epilepsililerin üç talebini Twitter'dan sunuyoruz. bir. on yedi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi yedi tarihinde AK Parti Grup Amiri Halil Ergen'le Sağlık Komisyonu Başkanı Vural Kavuncu'ya iki yönetmelik tasarı önerisini, e, sunmuştuk. Senelerce takip etmemize karşın engel derecesinin saptanmasını içeren yönetmelik tasarı önerimiz hala dikkate alınmadı. Sağlık Bakanlığı Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü'nde evrağımız bekliyor.
Nörologların İngiltere, Amerika'yı baz alıp uluslararası standartlara göre hazırladığı tasarımın hayata geçirilerek ne engelli ne de engelsiz kategorisinde görülen her hastanenin sağlık kurulunda farklı çıkan sonuçların uluslararası kategorilere göre standartize edilmesini istiyoruz. Böylece skala on üç maddeye çıkarak tam sonuçlara ulaşacak ve farklı engel dereceleri ayrı kategorilerin içinde kalmayarak her hastanede farklı sonuçlar alınması durumunu ortadan kaldıracaktır. Şu anda bulunan beş maddeyi on üç madde halinde detaylandırıp düzenlenmesini talep ediyoruz. Şu anda burada gördüğünüz gibi beş maddeyi on üç madde haline getirmek istiyoruz. iki. Epilepsi ve kalp krizinde ilk yardım hayat kurtarır. Kalp krizinde ilk yardım için birçok yerde bilinçlendirmeler yapılmasına karşın değil sağlıklı kişiler, epilepsililerin aileleri bile tam olarak ilk yardımı bilmiyor. Nöbetten dolayı ölen kişileri duymamız içimizi acıtıyor. iki bin on sekiz yılından bugüne epilepside ilk yardım için Sağlık Bakanlığı ile görüşmemize karşın bir türlü ilk yardım videosu çekimi yapılıp yayınlanamadı. Bizim talebimiz sadece iki aylık süre içerisinde televizyon kanallarında ilk yardımın yayınlanarak halkın bilinçlendirilmesi. Bi-, e, bize videoyu siz çekin, biz bakarız diyorlar. Bizim dernek hesabında bin lira bile görmek çok zor. Nasıl çekim yapalım? Bu sosyal devletin görevi değil mi? RTÜK'le görüştük. Siz çekseniz de onay için Sağlık Bakanlığı'ndan onay beklersiniz. Sağlık Bakanlığı ile çekim yapılırsa o gün yayınlarız denildi. dokuz yüz elli bin epilepsili için bir dakikalık video çekimi çok mu zor? Bizler her ne kadar duyuru yapsak da halka tek tek anlatmak çok zor. Ama kamu spotu ile bu sorun kısa sürede çözümlenebilecek. üç. Bizler yirmi yıldır toplumumuz için çalışan, ülke genelini kapsayan çalışmalar yapan Uluslararası Epilepsi Derneği International Bureau of Epilepsy'de ülkemizi temsil eden S T K olarak kamu yararına dernek olarak kabul edilip ismimizin başına Türkiye kelimesinin getirilmesini talep ediyoruz. Tüm şartları ça-, e, sağlamamıza karşın tek bir eksiğimiz var. Yılda en az üç yüz bin lira ciro olması gerekiyor. Bu bizim hayal edemeyeceğimiz tutar. Önceki iki derneğimiz de ekonomik nedenlerle kapanmıştı. Kamu yararına çalışma kavramının ülke içinde ve dışında yapılan hizmetlere göre değerlendirilmesi gerekmez mi?
Epilepsi Farkındalık Günü'nde farkındalık yaratarak epilepsililerin de olduğunun farkında olunmasını, epilepsili olunduğu için işten çıkarma, sosyal hayattan dışlanma gibi sorunların çözmeye çalıştığımız bu dönemde toplumun da yanımızda olduğumuzu hissetmeyi diliyor. Dördüncü erki içeren ulusal basının da dokuz yüz elli bin epilepsilinin sesini duyup bizleri de görerek halka duyurmasını diliyor. Bugün tüm halkımızı Twitter'dan ses vermeye davet ediyor, saygılar sunuyoruz.